Herkese merhabalar, A yüz bir Market'in bu haftaki indirimli gıda ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Ahir markasına ait bin gram ağırlığındaki tam yağlı toz peynirinin fiyatı altmış T L. Torku markasına ait beş kilo ağırlığındaki toz şekerin fiyatı otuz üç yirmi beş. bin gram ağırlığındaki barbunyanın fiyatı on üç T L. Yöremce markasına ait bir kilo ağırlığındaki nohutun fiyatı yirmi üç yirmi beş. Torku marka bin gram ağırlığındaki küp şekerin fiyatı yedi kırk beş. Torku markasına ait toz peynirin fiyatı kırk beş T L. Pınar marka beş yüz milim yarım yağlı sütün fiyatı altı otuz beş. bin gram ağırlığındaki Özçorum mantısının fiyatı on üç T L. dört yüz gram Aslı börekten soğuk baklavanın fiyatı yirmi sekiz T L. yedi yüz yirmi gram kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi üç yirmi beş. altı yüz seksen gram karışık turşunun fiyatı altı T L. Burcu marka iki yüz gram ağırlığındaki konserve yaprak sarmanın fiyatı dokuz buçuk. iki kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı yirmi bir elli. Yörükoğlu'ndan labne peynirinin fiyatı yedi T L. Çokça marka bezelyenin fiyatı beş yetmiş beş. Ürünler hakkındaki yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Torku marka beş yüz gram ağırlığındaki helvanın fiyatı yirmi sekiz T L. iki litre sirkenin fiyatı on üç T L. Sinangil marka bir kilogram ağırlığındaki tahıllı ekmek ununun fiyatı on beş yetmiş beş. üç yüz elli gram ağırlığındaki Mutlu markasına ait makarnaların fiyatları yedi kırk beş. Hindistan cevizinin fiyatı sekiz elli. beş yüz gram kakaolu mısır gevreğinin fiyatı on iki T L. Dardelen tondan ton balığı da var, fiyatı yirmi bir yirmi beş. Renkliler için yedi kilogram ağırlığındaki Peros markasına ait deterjanın fiyatı seksen T L. Pul biber de var A yüz bir marketlerde bu hafta ürünün fiyatı on T L. Öncü markasına ait bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı kırk yedi T L. Tane süt mısırının fiyatı dokuz elli. Bir Şah marka bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı yedi T L. Yöremce marka bir kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin fiyatı yirmi iki T L. Doktor Oetker'den havuçlu kekin fiyatı yirmi beş T L. bir litre ağırlığındaki Asperox Sarıgüç'ün fiyatı on yedi T L.
Tat markasından altı yüz seksen gram bezelyenin fiyatı on bir T L. Antep fıstıklı puding de var A yüz bir marketlerde, bu ürünün fiyatı sekiz T L. Öncü markasından sekiz yüz otuz gram salçanın fiyatı on iki on beş. Orman esintili oda kokusunun fiyatı on T L. yirmi beş adet karton bardağın fiyatı dokuz T L. Yöremce markasına ait bir kilogram ağırlığındaki Osmancık pirincin fiyatı on üç T L. Pınar marka iki yüz milim çocuk sütünün fiyatı beş elli. beş litre ağırlığındaki temizlik sıvısının fiyatı otuz T L. Finish Costa leke çıkartıcının fiyatı otuz T L, ürün bir litre ağırlığında. iki buçuk litre ağırlığındaki Yumoş sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. bir kilo ağırlığındaki Pınar markasına ait yarım yağlı süzme peynirin fiyatı kırk T L. Ünal marka iki yüz elli gram eski kaşarın fiyatı yirmi beş T L. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kocatepe markasına ait yüz gram ağırlığındaki Türk kahvesinin fiyatı on yedi T L. Mistral markasına ait bir kilo kağıt havlunun fiyatı yirmi yedi T L. Heinz marka ketçapın fiyatı sekiz elli. altı adet Sarı Kız markasına ait maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. A yüz bir marketlerde iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağlarının fiyatları altmış altı elli. Dimes marka meyve suyunun fiyatı sekiz elli. Siyahlar için Yumoş markasına ait sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. Yöremce markasından iki buçuk kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı elli T L. Öncü markasına ait yedi kilo ağırlığındaki pul biberin fiyatı yirmi dört T L. Torku marka bir litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı beş T L. dört kilo ağırlığındaki alo toz deterjanın fiyatı altmış T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Altın Başak marka Labneli kraker sandviçin fiyatı on dört T L. Yayla markasından iki kilogram ağırlığına sahip pilavlık pirincin fiyatı otuz beş elli. Beşlerden dana döner de var A yüz bir marketlerde, fiyatı on bir T L. dört litre ağırlığındaki acı çamaşır suyunun fiyatı yirmi iki T L. iki litre Lipton markasına ait buzlu çayın fiyatı sekiz T L. beş yüz gram ağırlığındaki S-Boy siyah zeytinin fiyatı yirmi T L. yirmi iki adet Fairy marka bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yetmiş T L. Eti markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki yulaf ezmesinin fiyatı on beş T L. beş yüz gram ağırlığındaki dondurulmuş dana köftelerin fiyatları kırk yedi T L. Torku markasından bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütlerin fiyatları dokuz elli. Finish markasına ait bulaşık makinesi kokusunun fiyatı on iki T L.
dört yüz elli milim Domestos marka banyo temizleyicinin fiyatı yirmi altı T L. Bisküvi kremalı karadutlu Halley'in fiyatı on iki elli. Bolmix marka yedi yüz gram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı on beş T L. iki yüz elli gram ağırlığındaki Aptamil dört bebek devam sütünün fiyatı altmış yedi T L. bir kilo ağırlığındaki Ofça çayının fiyatı otuz altı T L. İpana markasından diş macunu da var A yüz bir marketlerde bu ürünün fiyatı yirmi T L. Doğuş marka bin gram ağırlığındaki çayın fiyatı otuz altı elli. Piril marka bulaşık deterjanının fiyatı yirmi üç T L. Damla markasına ait altı adet maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. Çiçeğin marka yedi yüz elli milim krem temizleyicinin fiyatı on T L. on adet üç katlı Kullanat yüz maskesinin fiyatı dört yirmi beş. Torku markasına ait bir litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı beş on beş. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, bu ve buna benzer videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burcu markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki salça domatesin fiyatı on iki T L. dört yüz gram ağırlığında Marmara Birlik markasına ait siyah zeytinin fiyatı yirmi dokuz T L. üç yüz altmış gram ağırlığındaki fıstık ezmesinin fiyatı on yedi yetmiş beş. Torku marka bin gram ağırlığındaki küp şekerin fiyatı yedi elli. bin gram ağırlığındaki Yöremce markasına ait beyaz nohutun fiyatı yirmi üç yirmi beş. Torku marka beş kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı ise otuz üç yirmi beş. Bisküvi kremalı karadutlu Halley'in fiyatı on iki elli. Karamelli pasta sosunun fiyatı yirmi elli. Doktor Oetker'den puding çikolata parçalarının fiyatları beş yetmiş beş. Çerezze marka karma mısır cipslerinin fiyatları beş elli. bin gram ağırlığındaki Nescafe'nin fiyatı on yedi T L. Banyo ve mutfak temizleyici jelin fiyatı on yedi T L. Bisküvi kremalı kakaolu Oreo'nun fiyatı yedi elli. Frambuazlı pasta sosunun fiyatı yirmi elli. bin gram ağırlığındaki Erpiliç'ten çıtır filetonun fiyatı kırk dokuz T L. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçek ve resmi kataloglarına haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.